Isparta, Türkiye'nin gül bahçesi. Dünya gül yağı ihtiyacının %65'i Isparta'dan karşılanıyor. Gülün başkenti olan Isparta'da gül çiçeği hasadı başladı. Hasadın başlamasıyla birlikte kamuoyunda merakla beklenen konuların başındaysa gül çiçeği alım fiyatı geliyor. Gülbirlik Genel Müdürü Hasan Çelik, gül çiçeği alım fiyatıyla ilgili Kanal32 Haber'e konuştu. Özel sektörün geçtiğimiz yıl gül çiçeği alım fiyatına 16 liradan başladığını ve 19 liraya kadar yükselttiğini söyleyen Gülbirlik Genel Müdürü Hasan Çelik, "Bizim böyle bir fiyat belirleme politikamız yok. Biz ince eleyip sık dokuyarak üreticiyi mağdur etmeyecek bir fiyat belirliyoruz" dedi.
Geçen sene özel sektör firmalarından bir arkadaş bugünlerde işte 16 lira olarak bir fiyat telaffuz etti, ilan etti. O günün şartlarında evet herkes bu iyi fiyattır falan denildi. Geçen her gün bunu 18'e taşıdı, işte 19'a taşıdı. Kampanya bittiğinde işte millet 18-19 aralığındaydı. Ama bizim buradaki fiyat tespitindeki verilerimiz ve elimizdeki argümanlar çok farklı. Yani biz herhangi bir özel sektör firması gibi düşünemeyiz. Hem üretici ortaklarımızın vebali hem de bu bölgede üretim yapan tüm gül çiçeği üreticilerinin veballeri bizim üzerimizde gibi görünüyor. Dolayısıyla yapılan çalışmaları çok daha mantıklı, çok daha böyle gerçekçi olarak hesapladıktan sonra üreticinin de mağdur olmamasını sağlamak adına bir çalışma yapıyoruz.
Elde ettikleri gelire göre fiyat belirlediklerini ve geçen yıl gül çiçeği alım fiyatını 22 lira olarak belirlediklerini hatırlatan Gülbirlik Genel Müdürü Çelik, yıl sonunda bu fiyatı 24 lira 25 kuruşa çıkardık. Bu yılda üreticilerimizin emekleri karşılıksız kalmayacaktır diye konuştu.
Geçen senelerde de hatırlarsınız biz bir ön ödeme yapmıştık. Bu ön ödemeden sonra sana da dedik ki satışlar gerçekleştikten sonra elde edeceğimiz miktara bakarak her yıl yaptığımız bir hesaplama yöntemidir bu. Buna göre bir hesap yaparız. Çıkacak olan elde ettiğimiz gelire göre de bir ödeme yaparız demiştik. Geçen sene nasip oldu, kısmet oldu bizim. İşte yaptığımız ikinci ödemede, yani hesap kapatma döneminde 22 lira gibi bir fiyatla bunu kapatmıştık. Ancak gelecek olan daha dövizlerimiz vardı. Onlar henüz ulaşmamıştı ve yıl sonu hesaplarımızı da kapatmamıştık. Buna bağlı olarak da dövizdeki artışlar da dikkate alındığında yıl sonu itibariyle belli bir miktar daha dağıtılması gereken para ortaya çıkıyor. Çünkü kooperatifsiniz. Yasal olarak üreticiye ya da ortağınıza vermek zorunluluğunda olduğunuz bir miktar var. Bu miktarı biz her halükarda öyle ya da böyle vermek zorundaydık. Ve biz bunu 2022 yılı gül çiçeği fiyatına ilave olarak vermek suretiyle 24 lira 25 kuruşa çıkarmış olduk böylece.
Dolayısıyla bu yıl içinde geçmiş yılı tecrübe ederek, kıyaslayarak bir şey söyleyecek olursak çok yanılırız. Ama üreticiler ya da bizim ortaklarımız şu noktadan emin olsunlar. Hiçbir zaman emekleri karşılıksız kalmayacaktır. Biz bunu biliyoruz. Ha nerede durur, nereye kadar gider, piyasa şartları nereye getirirse biz oradaki şartlar içerisinde en iyi şekilde üreticilerimizin kilogram başına gülçiçeği fiyatlarını ödemesini yapacağız. Bunda hiçbir endişe olmasın. Geçmiş yıllarda ben 12-13 yıldır genel müdürlük yaptığım dönemde hiçbir zaman düşük fiyat olmadı. Her zaman özel sektörün üstünde ve özel sektörü belki de en iyi fiyatı vermeye zorlayan bir pozisyonda buralara kadar getirdik. Bu şu demektir. Üretici ayağına bakacak olursanız, sanayici ayağına ve nihai ürün kullanıcılara baktığınızda bu üçlü koordinasyonu çok iyi kurmak ve kullanmak lazım. Bunlardan bir tanesinde aksama söz konusu olur ise beklentilerinizi hiçbir zaman karşılayamazsınız. Yani üretici memnun olmazsa sanayici ne işleyecek? Sanayici memnun olmazsa kime nereye ne satacak? Nihai kullanıcılardan bahsediyorum. Dolayısıyla bu üçlü koordineyi çok iyi organize etmek ve dengeyi de tutmak lazım. Çok aşırı bir fiyatla ele ayağa düşsün de istemiyoruz takip eden yıllarda. Ama hiçbir zaman şunu da istemiyoruz. Yani çok az olsun, işte millet az eksin diksin, o zaman da geliri düşüyor. Burada Isparta şartlarında bölgemizde Türkiye açısından baktığımızda yani 35 bin dekarlık bir alan çok çok iyi bir yeterli kadar miktardaki bir bahçeden bahsediyoruz. Bunun iyi değerlendirilmesi lazım. Yani 35'i 55'e çıkarırsanız ne olur? Bu işin el ayağa düşeceği söz konusu olur. Ne ele ayağa düşürelim ne de yokluğunu kıtlığını çekelim. İkisini de dengede götürmek lazım. Onun için üretici hak ettiği ürünün bedelini alır ise bizler de yaptığımız üretimden sonra hak ettiğimiz bir fiyatta bunu satar isek ve insanlar da bu alışverişten memnun olursa herkes memnun olacaktır. Ama şunu söyleyebilirim. Hiç kimse merak etmesin. Hiçbir zaman piyasanın oluşturduğu bir fiyat politikasının altında ödeme yapılmayacaktır. Bunu böyle bilsinler.